Herkese merhabalar. Ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düğün videomu izletmek istiyorum. 3,5 saatlik bir kayıttan sizler için bir 5-10 dakikalık video oluşturmaya çalıştım. Ama hazır videoyu editlemek gerçekten çok zormuş. Onu gördüm. Arkada halay çekilirken öne farklı bir müzik eklemek falan çok zordu. Umarım beğenerek izlersiniz. Düğünümüz bizim için çok özeldi. Çünkü bizim Onur'la birlikte emek emek tırnaklarımızla kazanıp yaptığımız, ailelerimizin bunu yapacak gücü olmasına rağmen onlara durun biz yapmak istiyoruz düğünümüzü dediğimiz bir düğün. O yüzden gerçekten bizim için çok özel bir geceydi. Herkes için düğünü farklıdır ama bunu kendiniz yapmaya çalışıyorsanız izlemesi daha da duygusal olabiliyor. Ben hiç izlememiştim düğün videomuzu. Size edit yaparken izleme fırsatı buldum ve çok duygulandım. İnsan istedikten sonra tüm hayaller gerçek olabiliyormuş. Bunu bir kere daha gördüm ve hatırladım. Önce birkaç tane düğün fotoğrafımızı koymak istedim. Ben evden çıkışta vesaire açıkçası kameraman tutmamıştım. Bir video çekimi yaptırmamıştım. O yüzden direkt düğün yapılacak mekanda başlıyor. Bizim düğünümüz sanırım Avcılar orası. Bizim düğünümüz Avcılar tarafında oldu. Gayet de keyifliydi. Stresli, yemek bile yiyemediğim bir akşamdı ama dönüp baktığımda gerçekten çok güzel bir akşammış. Size şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım.
Seni gördüm göreli gözlerimiz sevişeli gün doğdu rüyalarıma.
Ortaya doğru hani şu. Evet.
Onur. Ay ne kadar sevindin. Gel tamam.
Onur gel. Efendim ne dediniz duymadım.
Gel aşkım.
Şimdi bekar arkadaşlar vardır muhakkak. Hani
Özellikle bekar bütün arkadaşlarımı şuraya doğru istiyorum.
evet.
İlan ediyorum herkese. Ah ah ah, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var.
Herkese katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadılar. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.